Keseceğiz. Hayır, kayıt yapacağız. Yeah, kayıt yapıyoruz. Kayıt. Konuşan, konuşan tavşanlar başlıyor. Necati. Necati neredeyiz? Ama senin üzerindeyiz. Burada buz pateni yapmaya geldik. Nasıl? Burası. Nasıl yani? Burası buz pateni mi? Tabii ki de hayır. Burası masa Necati. Ee, biz neden kayıyoruz? Evet, bizim tırnaklar kayıyor. Ha, espri değil mi? Espri. E, espri değil diyorsun. E, espri işte. Şaka, espri değil. Ama espri. Anlamıyorum ki. Birisi buz pateni mi, buz pateni değil mi? Yoksa değil mi? Çay da olabilir. Baksana çay gibi. Aa, Necati kayıyor. Evet, kayıyor. Sahip geldi. Kaç kaç. Acaba şu delikten mi girsin? Oraya girmeyi ben de oraya bakayım. Olmaz. Düşeriz baksana. Takla falan atayız. E, takla atıyorsak gidelim. Arkadaşlar girişte bir konuşma yapayım dedim. Bakın kar yağıyor. Tavşanlar dışarıda. Ayrıca yakında köye gideceğiz. Orada da çekim yapacağız. Bizim ördeklerimiz var. İşte onları da gösteririz. Ama gene biz çıkmayacağız. Bir de ekran biraz sallanabilir. Tavşanlar daha hızlı ama bir tane kara, ta ka kara tosbağası bulduk eskiden köyde. Ben buldum. Pencereden bakıyordum. Sonra hareket eden bir şey buldum. Tosbağa olduğunu gördüm. Koş, koş anam koş, koş babam koş.
Hı.
Koştuk gittik sonra besleyelim diye ya söylendim söylendim sonra bıraktık. Sonra çukur kazdı, çıkartamadık.
Çukur mu kazdı?
Evet.
Kaplumbağa.
Hı?
Hı.
Sonra fotoğrafını attılar bana. Neredeyse iki senelik olmuş, kocaman büyümüş arkadaşlar. Ama dediğim gibi ho ama tavukları da yakalayacağız.
Benim tavuk horozum var bildiğiniz gibi. Tavuk horoz var bizde. E bizimki hayvanat bahçe ya. Ne eksik? İşte tavukları yakalarken biraz sarsıntı olabilir, hatta çok sarsıntı olabilir. Ama gerçekten onlar çok hızlı. Bir de benim bir tane hediye ördeğim var. Dün kuyruğunu bulduk. İşte o zaman da şey oldu. Tahmin ettik. Sonra bir tane ördek videosu izledim. Ördeklerim çok eskiden aldık. Hala yaşıyorlar mı bilmiyorum ama kaçmış da olabilirler. Çünkü civciv almıştık. Onlar kaçmıştı. Ördeği de babam aldı zaten. Burada değil, köye götürdük. Memlekete götürdük. Sonra işte sonra bir tane ördek videosu izledim. Sonra öyle ördek yüzüyor ama ilk başta bir şeyler yapmak için boynunu kesiyorlar oyuncak ördeğin. Oyuncak gerçek değil.
Hmm.
Böyle testereyle kesiyorlar ama gene yapıştırıyorlar.
Tamir etmek için herhalde.
Ee, güzel ördek yapmak için.
Hmm.
Uzaktan kumandası var.
Hmm.
Zaten biz babamla hayvan yapacağız.
<clears throat>
Hurdadan.
Hurdalıktan mı?
Yani hurdadan.
Hurdadan değil ya.
Hurdadan olacak. Baksana. Demirden olacak bizimki hurdalardan. Sonra boyayacağız hurdaları. Sonra
Araç alacağız, yapacağız. Hurda değil de.
ne?
Araç alacağız.
Ne ayası?
Araç.
He.
<laughs> Projesinde yapmıştık değil mi?
Ama hurda da yapayım.
Projemiz, projemiz vardı.
Hurdadan da yapayım.
Nerede acaba? Ben çizmiştim ya projesini.
Neyse çıktısını alıyoruz. Bakın temizleniyorlar. İşte sonra boynunu kesiyorlar. Sonra silikonla yapıştırıyorlar boynunu yeniden. Sonra uzaktan kumanda yapıyoruz.
Ördek tamirini anlatıyorsun galiba.
Güzel ördek yapıyorlar dedim ya.
Ha, ha işte yüzen ördek yapmayı.
Küçük ördekler için bizimkiler büyüdü, kocaman oldu. Tosun gibi. E biliyorsunuz tavşanları geçen gün aldık. Geçen hafta. Aa! Dur yaklaştırayım ekrana. Yani ama siz görürsünüz. Bakın bunlar bir keyifçilik geldi.
Ha, ayaklarını temizliyor bak.
E,
Bak bak birbirlerini temizliyorlar, gördün mü? Kardeş oldukları için.
limonu alabilir miyim?
Limon geliyor zaten, kulakları ne kadar büyümüş limonun ya.
Tavşanlar serinlemek için kulaklarını kullanıyormuş, biliyor muydun? Efe.
Değil.
Kulaklarında çok damar var ya.
Hı?
İşte kanlarını o damarlardan geçirip soğutuyorlarmış. Klima gibi. Ne güzel düşünüyor. Tamam, gerçekten koca kulaklı bir tavşan bu ya. <laughs> Değil mi? Ne kadar büyük açtı kulaklarını. Her zaman böyle yapmıyor bak. Gel. Limon gel seveyim seni. Gel Limon. Limon gel seveceğim seni gel.
Ee, ben ben seveceğim ilk önce.
Kaydı bitirelim artık. Çok uzun oluyor.
Ee, aa, kartın adını unuttuk.
Şarjım bitiyor zaten. Kayıt bitecektir.